Selamünaleyküm dostlar. Dostlar, köydeki bostandan biraz böyle görsel çekeyim. Hem de böyle biraz sohbet modunda olmuş olsun. Toprağın bereketi maşallah. Yani bunca iş yoğunluğu içerisinde bakılamamasına rağmen yani belki herkesin bulunduğu bölgede yoktur ama şu domatesler yani avuçtan büyük domates, bir tanesi bir kilo fazla gelir eksik gelmez. Kocaman yani domatesler. Sarmaşık dolanmış üstüne. Yani bunun gibi nicesi var. Şurada da var. Domateslerin ağırlıkları beş yüz otuz. Maşallah. altı yüz altı. Ay maşallah. Şunu, şunu çok bekliyorum. altı yüz elli altı. Maşallah. Her tarafından toprağın bereketi dolu dolu. Şöyle göstereyim. Ya toprağı yeter ki tohumla buluşturun. O size gerisini verir böyle kocaman kabak gibi domatesler. Toprak bereketlidir. İnsanoğlu gibi nankör değildir. Mutlu olmak için toprakla ilgilenin. Mutlu olmak için toprakla buluşun. Mutlu olmak için, huzurlu olmak için, vücudunuzdaki tüm elektriği atmak için toprakla buluşun. Toprak berekettir, huzurdur, rahmettir. Görüyor musunuz? Kocaman olmuş maşallah. Allah'ın hikmeti büyük yani bu domatesler atalık tohum. Tohumdan ekilme. Çok güzeller maşallah. Yani sürekli aynı tohum devam ediyor. Aynı gen devam ediyor ve maşallah da hep aynı genden devam eden tohumlar fide olup toprakla buluşuyor. Arada bir tane farklı geçmiş. <laughs> Bu da kahvaltılık. Böyle bu arada dutlar, farklı ağaçlar da var. Burada hatırlarsınız burayı çapa yaparkenki halimi Acemi Çiftçi'de vardı. Buraları çapa yapıyorduk. O zaman bunların ekilme zamanlarıydı. Bunların ekilmesine yakındı. Tamam, onlar çekilecekti. Böyle biberlerle devam edelim. Dediğim gibi mutlu olmak için toprakla buluşmak şart. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. O aradaki evrede de bence toprakla haşır neşir olmak İnsan için en sağlıklı şey. Yani sağlık açısından, huzur açısından, mutluluk açısından, stresten uzak bir hayat için. Yani biz e, şehirlere göçerek aslında elimizdeki nimetlerden vazgeçmişiz. Elimizdeki bereketli şeylerden vazgeçmişiz. Yani hayatımızdan ödün vererek, hayatımızı, ömrümüzden, ömrümüzü satarak aslında, hani vaktimizi satarak paralar kazanma hevesine girmişiz. Lüks bir hayatın peşine girmişiz insanoğlu olarak ve bence bu güzelliklerden vazgeçmişiz. Şöyle ağaçtan bir şeyler toplayıp yemek, bostandan bir şeyler koparıp yemek. Bunun kokusu, bunun kokusu ayrı bir şey, bunun lezzeti ayrı bir şey. Herkesten duyduğumuz gibi işte köy sebzesi, köy domatesi falan filan. Aslında diğer şey de topraktan yetiştiriliyor. O da topraktan geliyor. Ama maalesef ki topraktan gelirken hızlandırılıyor. Hızlandırılmak için ticari amaçlarla, kar marjlarıyla artık öyle bir hale geldi ki her şeyin genetiğiyle oynandı. Lezzeti kalmadı, bereketi kalmadı, tadı kalmadı, tuzu kalmadı. Ondan dolayı ondan dolayı da hayatın hiçbir şeyi olmuyor artık. Bakın bir nar ağacı, yani bu da helma koparmıştım da elimde kaldı. Nar ağacı ufacık bir şey. Bir, bir buçuk iki metrelik bir boyda bir nar ağacından böyle bereketli bir, görebiliyor musunuz, gösterebiliyor muyum? Bereketli bir ağaç. Maşallah dolu dolu tutmuş durumda. Şimdi bu narlar ticari boyutta olmuş olsaydı bunun iki katı kadar büyümüş olurdu. Bir de bunlar olduğu zaman da nasip olursa yine çekeceğim. Bunlar böyle alttan çatlar. Oldukça, olgunlaştıkça çatlar. Bu boyutta olgunlaşırsa bu boyuttayken çatlar. Ne kadar boyutta olduğunun olgunlaşmasıyla hiçbir alakası yok. Ama maalesef ticari boyutlarda bunlara uygulanan, üzerine, yüzeyine ve içine enjekte edilen sıvılarla bu üzerindeki e, tabakanın çatlaması engelleniyor ve bu şekilde nar büyümeye mecbur kılınıyor. Hani parçalanmadığı, çatlamadığı için çatlamadığı için de sürekli devam ediyor büyümeye. E, devam ettiği için de ticari olarak kazanç, ama maalesef insan sağlığı için meyvenin vereceği faydadan çok artık vücudumuza bir zarar almış oluyoruz. Maalesef şu narların çatlamasını engelleyici ürünler kullanılıyor piyasada.
Kötü. Daha belki de hiç kimsenin duymadığı nicesine araştırdıkça, gördükçe hani bunlar nasıl bu kadar büyüyor diye merak edip hani evet geliştirmeli miyiz? Geliştirmeliyiz. Evet üzerine bir şey eklemeli miyiz? Tabii ki de eklemeliyiz. Tabii ki de daha bereketli, daha e, sağlıklı, daha güzel, daha dolu dolu bir şeyler yetiştirmek için araştırmalıyız, kurcalamalıyız. Ama okuduğum makaleler, araştırdığım yazılar, gördüğüm böyle e, yazılarda falan araştırdıkça sürekli bir şeyleri e, olağanüstü şekilde büyütmek, çoğaltmak için çok farklı e, ürünler kullanılıyor. Bu ürünler de maalesef insan sağlığı için böyle çok çok <laughs> zararlı maalesef. Yediğimiz şeyin dediğim gibi bize o meyvenin vereceği faydadan çok zarar veriyor. Bu arada salatalıklarımız kurumuş ya. Ne olmuş? Baksana dökülüyor ya takır takır. Bunlara ne olmuş acaba? Yetiştirilip vaktinde sulanmadı ya da vadi doldu. Bu arada halen şu şekilde kendi göstereyim şöyle. İçinde salatalık var yani. Salatalıklar var yani. Maalesef dediğim gibi ilaç her şey zarar vermekten başka bir şey yapmıyor bize. Cevizlerimiz büyüyecek inşallah. Damlamaları çekildi. İnce kıl biber. Bayağı biber çeşidi var. Bu video böyle olsun. Daha sağlıklı ürünler yemeye, daha bereketli ürünlerde sağlıklı bir şekilde buluşmak dileğiyle. İnşallah tamamen işe ticari boyuttan bakmaktan vazgeçip insanoğlu daha kaliteli, sağlıklı ürünler yetiştirir duruma geliriz inşallah. Çünkü e, her şey ticari değil. Kazandığımız parayı sağlığımızı geri almak için harcasak bile eski sağlığımıza kavuşamayacağız. Bunun farkına varanlar tamamen toprakla buluşmaya başladılar. Şehrin stresinden kaçtılar. Toprağın bereketine kavuştular. Herkesin gönlünden geçenin en güzelinin olması, en böyle aklın ucundan geçtiğinden daha da güzel bir şekilde yaşayabileceği bir hayat nasip etsin Allah inşallah. Herkese bereketli, huzurlu, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın.